Buraya biz bin dokuz yüz altmış yediden beri geliriz. bin dokuz yüz altmış yedide köylü arkadaşlarımız burada ağaçla, e, şey yaparlardı. Çadır yaparlardı. O zaman bura daha temizdi, daha güzeldi. Şu anda iki bin yirmi birdeyiz. Buranın halini görüyorsunuz. Bu vatandaş buna hak etmiyor. Buranın böyle olmaması lazım. Buranın olmaması lazım. Çelikhan Dağ İçmesinin suyu şifalıdır. Böbrek, idrar yolu, kadın hastalıkları, bunlara hepsine şifa olur. Burada taş düşüren çok.
Şifa bulan çok.
Şifa bulan çok. Gelen buraya bir çivi çakmıyor. Çakmak çivi de sel felaketiyle kayboldu. Bundan sonra gelen kaymakamlarımız buraya el atmıyor.
Çelikhan Dağ İçmesi'ne geliyoruz. Bir türlü burada güzel bir ortam bulamıyoruz. Yıllardır millet Elbistan'a gidiyor. Elbistan'da her türlü imkanlar var, her türlü şeyler var. Ama buranın suyu gibi kıymetli değil. Buranın suyu çok kıymetli. Giden, Elbistan'a giden tekrar dönüp geri gelir buraya, bu suya. Bu su çok kıymetli. Buranın değerini bilmemiz lazım. Bütün yetkililere söylüyoruz. Buraya bir el atsınlar. Buraya pansiyonlar kurulsun, çadırlar mı kuruluyor artık ne yapılacaksa buraya bir el atsınlar. Adıyaman merkezde oturuyorum. Adıyamanların hepsi burayı bilir, gelir giderler. Ama buranın temiz olmadığından dolayı zengin kesimlerimiz bile, sosyete kesimler buraya gelmiyor. Çünkü buranın pislik olduğu için, temiz olmadığı için Elbistan'a gidiyorlar. Buranın temiz ol- olduğunu görmüş olsalar kimse çevre illere gitmez. Hep buraya gelirler.
Ee, bizim Adıyaman'ımıza e, Yüce Allah'tan yani şifalı bir su, büyük bir nimet bize verilmiştir. Bizim vekillerimizin, yani bizim siyaset adamımız AK Partili, hepimiz de AK Partiliyiz. Dört tane vekilimiz de var. Bizim vekillerimiz buraya gelip gidiyorlar. Buraya bir el atmasını rica ediyoruz.
Yani yıkıldıysa zaten kepeğe iyi geldi.
Kefeye gelir, şifa, şifa bulacak bu suda. Baş ağrısına, kefeye, her şeye gelir.